Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lada iki bin on iki seyir defterimin on cam silecek trapezinin nasıl tamir edileceğini paylaşacağım. Silecekleriniz düzgün çalışmıyor mu? Trapezinizde bir sorun mu var? O halde doğru yerdesiniz. Videoda, adım adım, trapezi nasıl sökeceğinizi, arızanın kaynağını nasıl bulacağınızı ve tamiratını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Haydi, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lada yirmi bir on ikinin on cam silecek trapezinin onarımını ele alacağız. Öncelikle, arızanın nasıl tespit edileceğini ve belirlendiğini anlatacağım. Silecekleriniz düzgün çalışmıyor mu? Belki de sadece silecek lastikleriniz asınmıştır. Bu durumda, vas yirmi bir ten'de silecek lastiğinin kendi kendine değiştirilmesi oldukça kolay bir işlem. Size adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ayrıca, vas yirmi bir ten'de silecek lastiğinin değiştirilmesi için farklı yöntemler de mevcut. Bunları da detaylı bir şekilde açıklayacağım. Peki, silecek türleri nelerdir? Piyasada birçok farklı silecek tipi bulunuyor. Hangisinin aracınız için en uygun olduğunu ve nasıl seçileceğini anlatacağım. Bazen silecek lastiğinin onarımı da mümkün olabiliyor. Küçük yırtıklar veya hasarlar için bazı pratik çözümlerden bahsedeceğim. Silecek motorunun amacı ve tasarımı da önemli bir konu. Nasıl çalıştığını ve olası arızalarını birlikte inceleyeceğiz. Şimdi gelelim vas yirmi bir ten'de silecek lastiğinin silecek motoruyla değiştirilmesine. Bu işlemi adım adım, video talimatıyla birlikte göstereceğim. Her adımda dikkat etmeniz gereken noktaları vurgulayacağım. vas yirmi bir ten, yirmi bir on iki'de silecek trapezinin sokulması ve takılması oldukça zahmetli bir işlem. Bu yüzden size fotoğraflı bir rapor hazırladım. Adım adım, resimlerle birlikte sokma ve takma işlemlerini anlatacağım. Son olarak, silecek trapezlerinin değiştirilebilirligi vas onuncu aile araçlarda nasıl oluyor, bunu da açıklayacağım. Umarım bu video size yardımcı olur. Unutmayın, sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lada iki bin yüz on iki minimum on cam silecek mekanizmasını nasıl onardığımı paylaşacağım. Özellikle on cam temizleme alanını nasıl genişlettiğimi ve silecek motorunun performansını nasıl iyileştirdiğimi adım adım anlatacağım.
Öncelikle, vas iki bin yüz on araçlarda ön cam temizleme alanını nasıl artırabileceğimizden bahsedeyim. Bu, aslında birkaç farklı yöntemle yapılabiliyor. Birincisi, daha uzun silecek lastikleri kullanmak. Ancak bu, sadece sileceklerin ulaştığı alanı değil, aynı zamanda silecek kollarının hareket aralığını da etkiler. Bu yüzden, doğru uzunluktaki silecekleri seçmek çok önemli. Yanlış uzunlukta silecekler, sileceklerin birbirine çarpmasına veya camın kenarlarına vurmasına neden olabilir. Bu da hem sileceklerin hem de camın zarar görmesine yol açabilir. Ayrıca, silecek kollarının hareket mekanizmasını da inceleyip, gerekirse ayarlama yapmanız gerekebilir. Bu ayarlama, sileceklerin camı tam olarak temizlemesini sağlayacaktır. Daha kolay bir yöntem ise, sileceklerin cam üzerindeki hareket alanını optimize etmektir. Bunun için silecek kollarının bağlantı noktalarını inceleyin. Bazen, küçük bir ayarlama ile sileceklerin daha geniş bir alanı temizlemesini sağlayabilirsiniz. Bu, basit bir işlem gibi görünse de, dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Yanlış bir ayarlama, sileceklerin düzgün çalışmasını engelleyecektir. Bu konuda, internette bulabileceğiniz birçok video ve rehberden faydalanabilirsiniz. Ancak, her zaman güvenliğinizi ön planda tutun ve kendinizi güvende hissetmiyorsanız, bir uzmandan yardım alın. Silecek mekanizmasının iyileştirilmesi konusuna gelecek olursak, bu, daha çok mekanizmanın yağlanması ve temizlenmesiyle ilgilidir. Zamanla, silecek mekanizması kirlenir veya kaybeder. Bu da sileceklerin yavaş çalışmasına veya takılmasına neden olabilir. Mekanizmayı düzenli olarak temizlemek ve yağlamak, sileceklerin daha uzun süre sorunsuz çalışmasını sağlar. Kullanacağınız yağın, mekanizmaya uygun olması çok önemlidir. Yanlış yağ kullanımı, mekanizmanın daha hızlı asınmasına neden olabilir. Sileceklerin bakımı nasıl yapılır ve hizmet ömürlerini nasıl uzatabiliriz? Bu, aslında oldukça basit bir işlemdir. Silecek lastiklerini düzenli olarak kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Eski ve asınmış silecek lastikleri, camı düzgün bir şekilde temizleyemez ve çizilmelere neden olabilir. Ayrıca, silecek kollarını ve mekanizmasını düzenli olarak temizleyin ve yağlayın. Bu, mekanizmanın daha uzun süre sorunsuz çalışmasını sağlayacaktır. Unutmayın, düzenli bakım, sileceklerin ömrünü önemli ölçüde uzatır. Alternatif çözümlerden bahsetmek gerekirse, eğer silecek mekanizmanızda onarılamayacak bir hasar varsa, yeni bir silecek mekanizması satın alabilirsiniz.
Piyasada birçok farklı marka ve model silecek mekanizması bulunmaktadır. Sizin aracınıza uygun olanı seçmeniz önemlidir. Ayrıca, bazı durumlarda, silecek motorunun değiştirilmesi gerekebilir. Bu, daha maliyetli bir işlem olabilir, ancak bazen kaçınılmazdır. Isıtıcı motor redüktörü nasıl kontrol edilir vas iki bin yüz on? Bu, biraz daha teknik bir işlemdir. Öncelikle, redüktörün çalışıp çalışmadığını kontrol etmelisiniz. Eğer çalışmıyorsa, redüktörün elektrik bağlantısını kontrol edin. Bağlantıda bir sorun varsa, sorunu giderin. Eğer bağlantıda bir sorun yoksa, redüktörün kendisinde bir sorun olabilir. Bu durumda, redüktörü sokup kontrol etmeniz gerekebilir. Bu işlem, biraz tecrübe gerektirir. Kendinizi güvende hissetmiyorsanız, bir uzmandan yardım alın. Motor redüktörünün onarımı ise, genellikle redüktörün içindeki dişlilerin değiştirilmesini gerektirir. Bu işlem, oldukça hassas bir işlemdir ve özel aletler gerektirebilir. Eğer redüktörü kendiniz onarmayı düşünüyorsanız, öncelikle redüktörün nasıl çalıştığını öğrenmeniz gerekir. İnternette birçok kaynak bulabilirsiniz. Ancak, yine söylüyorum, kendinizi güvende hissetmiyorsanız, bir uzmandan yardım alın. Eski desen ve yeni desen arasındaki farklar ise, genellikle dişlilerin malzemesinde ve tasarımında olur. Yeni desenler, genellikle daha dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Ancak, eski desen redüktörleri de, doğru bakım yapıldığında uzun süre kullanılabilir. Bu yüzden, redüktörünüzün hangi desende olduğunu öğrenmek ve ona göre bakım yapmak önemlidir. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Unutmayın, düzenli bakım, aracınızın ömrünü uzatır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.